Selam millet, ben Şefik ve bu da PGA Tour 2K21 yepyeni bir golf oyunu. Daha önce Golf Club vardı, onu oynamıştım, belki görmüşsünüzdür Steam'de. 2K dağıtıyordu ama 2K geliştirmiyordu. Daha sonra bunlar dedi ki madem biz dağıtıyoruz, oyunun markasını da bizim o 2K kalıbını yerleştirelim ve sonuçta ortaya PGA Tour 2K21 diye bir oyun çıktı. Ağustos'un 21'inde çıkmış olması lazım oyunun. Bir golf oyunu ve lisanslı bir golf oyunu. Aslında çok uzun yıllar önce Tiger Woods vardı. Tiger Woods PGA Tour vardı sanırım. Jack Nicklaus diye bir golf oyunu vardı ama golf oyunu oynamayalı bayağı bir zaman oldu. En azından bol bol oynamayalı. Yeni oyunda çıktığı gibi oynamaya başladım. Aslında birkaç maç yaptım. Hatta level 5'te oldum. Online maç da yaptım hatta bir tane. Oyunda neler var onu göstereyim aslında size ve biraz oyun mekaniğini göstermek için bir tane maça gireyim. 18 delik boyunca oynar mıyım bilmiyorum ama önce bir içeriğe geçelim. İçerikte ne var derseniz bir kere My Player modu burada da var. Yani kendinize bir oyuncu yaratabiliyorsunuz. Tipini istediğiniz gibi değiştiriyorsunuz. Fiziksel özelliklerini istediğiniz gibi değiştiriyorsunuz ama iş kıyafet olayına geldiği zaman para harcamanız gerekiyor. Parayı zaten oyun oynadıkça kazanıyorsunuz. Bakın burada bir 1025 var. Çok kolay single, yani tek başınıza oynadığınızda da kariyer modu içinde bu puanları kazanıp daha sonra bunlarla kıyafet ıvır zıvır alıyorsunuz. My Player yaptıktan sonra online maçlara da girebiliyorsunuz. Özel maçlar yapabiliyorsunuz. Kendinizi diğer oyuncularla eşleştirebiliyorsunuz. Matchmaking sistemi de var. Ama bunlara girmeyeceğim, ben kendi başıma kariyer yapacağım derseniz PGA Tour kariyer diye bir mod var. Burada da hatta ben direkt ona basayım. Burada da bir kariyer boyunca ilerlemeniz gerekiyor. Önce bir tane şeye katılıyorsunuz. Ne onun adı? Bir tane sanırım böyle bir seviye belirleme ya da sisteme dahil olma diyeyim. Böyle bir şeye katıldıktan sonra ki ben onu birinci bitirmiştim. Sonra bir PGA Tour takvimi oluyor. Ki burada görebiliyorsunuz. 6, bu sezonda 6 tane şampiyona varmış. 6 tane tur var. İlkine katıldım. İlkinde 10. oldum. Tabii golfü bilenler bu rakamların ne olduğunu biliyordur. İşte 18 delik var. Bu 18 deliği toplamda atıyorum 60 vuruşta bitirmeniz lazım. Ne kadar az vuruşta bitirirseniz eksi alıyorsunuz. Yani eksi iyi bir şey. Ben de eksi 1 ile 10. sırada yer almışım. Buna göre bir puan alıyorsunuz. Bakalım puanları bir yerde gösteriyor mu? Burada benim dışımda da isimler var ki bunlar arasında yanlış bilmiyorsam gerçek burada olmasa bile sanırım seviye atladıkça PGA Tour seviyesine ulaşıyoruz. PGA Tour'a katıldığımızda orada oyunda lisanslı gerçek golfçüler var. Onlarla kapışıyoruz. Benim şu an takvimde Sand Dune Classic diye bir etkinlik var. 18 delik 500 puan veriyor. Sanırım bunu kazanırsak 500 puan alıyoruz. Ben 10. olduğum zaman 59 puan almıştım. Hemen şurada bir etkinliğe basalım.
71 vuruş gerekiyor sanırım. Tabi bilmediğim terimler var. Bir golfçü olmadığımız için anlamadığım şeyler var. Bu muhtemelen toplam deliklerin vuruşla delik arasındaki mesafenin 18 delik toplamını ifade ediyor. Burada kazandığımız puanlarla kendimizi özelleştirebiliyoruz demiştim tip olarak. Golf çantamızda da değişiklikler yapabiliyoruz. Sanırım markalar ve bazı sopalar var. Çünkü farklı vuruşlar için farklı golf sopaları gerekiyor. Bu arada acayip müzikler, atmosfer oyunda çok elit bir seviyede. Zaten oyunda menüdeki müzik dışında sun bakalım.
2K Sports and the Korn Ferry Tour are proud to bring you today's event. Today's coverage of the Sand Dune Classic is about to begin. I'm Luke Elvey with Rich Beem in the booth, and on course we've got John McCarthy.
Hello, Luke. Great to be here. Lovely to be with you and Rich. I'm pleased to be bringing you the action from down on the course.
İşte seninle olmak burada çok güzeldi falan filan diye giriş yaptılar ve ilk delik bu benim. Bu arada oyunun tutorial'ı çok eğlenceli bir oyun. Önceki oyunda da öyleydi. Öyle güzel anlatıyor ki anlatan seslendirmen sanki yanınızdaymış ve sizle sohbet ediyormuş gibi. Bu oyunda da öyle. Maç anlatımları da gayet iyi. Şimdi ben mouse'la oynuyorum. Gamepad'le daha rahat oynandığını düşünenler olabilir. Çünkü olayımız şu. Basılı tutuyoruz mouse'un bir tuşuna. Soldu galiba. Sağ mı? Sol. Sol. Tamam, vurmuyorum. Solu basılı tutup ileri itiyoruz ve şu %100'e kadar çekip itmemiz gerekiyor. Bunun belli bir momentumu da olmalı, ivmesi de olmalı. Artı düz yapmamız lazım. Şu ortadaki, daha doğrusu sağdaki beyaz çizginin içinde yapmamız lazım bunu. İyi vuruşlar işte gamepad'le belki stick'le daha rahat yapılabilir ileri geri kısmı. Sonuçta bir deliğe doğru, mesela burada kaç vuruş bu delik bilmiyorum. Bence 3 olması lazım çünkü bir 200, 400 yard 275 açsak 2 şuraya açık. 3'te bence iyidir. Üstte rüzgar var. Bu 4 vuruşluk bir delikmiş bu arada. Sanırım bu 1, 2, 3, 4 onu ifade ediyor. Yani burada bir eksi 1 alınabilir. Sağda sopa çeşidini değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda vuruşu modifiye de edebiliyoruz. Onu tam anlamadım. Shift'e basılı tutarak onu yapabiliyoruz. O işe hiç girmeyeceğim. Rüzgarı da biraz hesaba katarak ben ilk vuruşumu şuraya doğru yapacağım. Bu arada bir deneme de yapabilirsiniz. C'ye bastığınızda topa vurmuyorsunuz aslında. Şöyle bir çekip ittiğinizde bir deneme yapıyorsunuz. Biraz yavaş yapmışım. Çok düzgün de olduğu söylenemez. Bir deneyelim bakalım. İlk vuruşumuzu yapalım.
Oh, that is a thing of beauty.
Slow dedi ama fena vurmadım. Bu arada rüzgar bayağı etkiliymiş. Hala tam rüzgarın etkisini anlayamadım. Yani yönünü anlayabiliyoruz da topu ne kadar etkileyebiliyor ondan tam çözemedim. Buraya düşmesi iyi olmadı.
Now, man on the ground, John McCarthy. What's this line look like, mate?
Çünkü bakın.
Tamam.
Well, hopefully they can get it out of this first cut. It ended up nestling itself down in there pretty good.
O kadar huzur verici anlatıyorlar ki insanın böylesi gelmiyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada renkler benim için biraz daha zor ayırt ediliyor ama çimin farklı olması şöyle 1, 2, 3 vuruşu da çok etkiliyor. Bu arada ben böyle biraz sola doğru vuracağım. Çünkü rüzgar bayağı etkiledi. Biraz yavaş vurdum.
Going with the 8-iron here.
Muhtemelen oraya yetişmeyecek. Aa, yetişti. Süper oldu. Bu arada eğim bayağı solaymış. Top hala gidiyor. Buraları space'e basarak hızlandırabiliriz. Replay ile bunu... Duracağım mı artık? Alkışlar, doğa sesleri, böcek sesleri, her şey, top bayağı gidiyor yani.
Yeah, quality shot that.
Güzel.
Outside chance of the birdie, but a two-putt here is still good.
Şimdi birdie dediği, bunları da yani golfçüyüz biliyoruz. Birdie eksi yaparsanız, pet galiba tam vurursanız, artı vurursanız da bu gibi oluyordu? Galiba attım. Neyse. Tek başınıza oynadığınızda online'da böyle bir şey yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Bu yerdeki çizgiler şunu ifade ediyor. Mesela ne yöne doğru gidiyoruz? Çizgiler eğim oraya doğru demek. Yani hem sola hem sağa giden eğimler var burada. Aynı zamanda bana doğru da bir hat var. Hızı da bunun derecesini, çizgilerin hızı diyeyim, dereceyi ifade ediyor. Tek başınıza yani solo oynarken bir deneme vuruşu değil de vursanız top nereye gider bir kere gösteriyor. Şimdi ben onu deneyeceğim. Yalnız biraz sola çekeceğim. Ve mesela şöyle vursam ne olur diye bakıyorum. Yani şöyle bir tık çekip azıcık da hızını arttırıp şöyle %53 ile vurursam bence bu top o deliğe girer. İyi. Olmadı.
Ooh, right by the hole. And they'll walk away with a par on this one.
Evet. Daha iyi hesaplayabiliriz. Şimdi bunlara alışmak lazım. Sıfırla bitirdik. Bir sonraki deliğe geçeceğiz şimdi.
Starting the round at even par.
18 delik sonunda eksi 3 yapanlar var. Onlar birinci ama 9 delikte eksi 3 olan da var. Muhtemelen onların şeyi devam ediyor.
Time to tee off at the second.
Mücadelesi devam ediyor. Deneyelim bakalım. Bu sefer de rüzgar bayağı ters. Şöyle biraz daha hatta. Ya kuma düşmeyecek diye umuyorum. Rüzgarı biraz anlamaya çalışıyorum oyunda. Hala anlayamadım.
Oh, that was pummeled. Great drive.
Perfect ve düz vurduk. Bu kuma düşmez. Yok. Bir tık ya bu sefer birazcık algılamışız şeyi. Rüzgarı. Güzel yere düştü.
Playing from around 150 yards here.
Yalnız şu an çok sağlam bir rüzgar var.
Wind's blowing right to left here, and they're going to go ahead and Ride the one in here.
Yani şöyle vursam bence rüzgar bayağı kuvvetli ya. Şöyle vuracağım. En fazla yani şu dışarı vurma, dışarı gitmesine buradakilerin hepsi tabii farklı. Mesela şu alanda değilken ilk o son vuruş gibi vuramıyoruz. Bunların isimleri vardı. Onları unuttum şimdi. Biraz hızlı vurmuş olabilirim.
Choosing the 9-iron here.
Bakalım nereye gidiyor top. İyi, içeri attık en azından. Yalnız acayip bir rüzgar varmış. Gördüğünüz gibi çok uzağa düştü. İşte burada mesafe, rüzgar mekaniğini anlamak lazım oyunda ki bu da benim.
Not a bad approach, that one. Not quite inside the birdie range, but you never know.
Aynı ben.
Hole a long one. Still counts.
Slim chance for a birdie, but in all reality, two putt for par would be just fine.
Adam iki tane de anca yaparsın demeye getirdi. Çünkü inanılmaz bir eğim var. Şöyle bir deneyeceğim ben. Yani yine çok oldu. Bayağı çekmişim. Deneyelim bakalım.
Ouch, that hurts.
İnanılmaz. İnanılmaz. Yine
And that should secure the par. Well done.
yani ikisinde de -1 yapabilirdim.
Let's take a look at the leaderboard as it stands.
Sıfırla devam ediyoruz. Artı olmaması iyi tabii.
So no movement there. He stays at even with the card.
10 delikte -4'e çıkmış Damien Carroll.
Moving up the leaderboard, I like it.
Ben 23. sıradayım. Feci durumdayım.
You've arrived at a par 5.
Ama bu bir şey ifade etmiyor çünkü daha 2 delik oynadık sadece. Şimdi bakalım bir sonraki delik. Oo bayağı, oo rüzgara bak. Ve çok uzak. Güzel bir vuruş. Biraz sola çekti ama zaten rüzgar bizi sağa atacak. Oo, bir sonraki vuruş bayağı zor olacak çünkü arada bir hendek var. O hendek beni bayağı bir zorlayabilir.
Pretty good shot there.
Bakalım.
Second shot here on the third.
Hatta şöyle diyeyim. Yani buradan oraya hayatta atamam ben. Şöyle atıp, yani aslında elimde öyle bir sopa var mı onu da bilmiyorum. Bunlara bakmak lazım aslında. Bu arada modifiye etmeyi de şöyle göstereyim. Shift'e basılı tutup yukarı aşağı yaptığınızda o şeyini değiştiriyorsunuz. Mesafesini, vurabileceğiniz mesafeyi o şurada ama ortaya denk getirmeniz de zorlaşıyor. Bir de eğim olayı var. Ya da tamamen bunu resetleyebilirsiniz. Hatta vuruşu ve vurduğunuz açıyı da resetleyebiliyorsunuz. Ben şöyle vuracağım. Rüzgarı da biraz hesaba katarak çok iyi vurdum. Perfect. Alanı da tutturdum. Yalnız çok sekmezse sevinirim. O aradaki hendeğe düşmesin ki düşecek gibi değil. Güzel. 275 yarda vuran bir sopam yok muydu benim ya? Direkt alanın içine atmayı deneyebilirim ama rüzgardan hendeğe geçemezdik.
And here we are With the third shot.
diye düşünüyorum. Ya şöyle lök diye içeri atsam çok kral olmaz mı? Ama zor. Henüz öyle bir fantastik bir şey başaramadım. Şöyle bir deneyelim bakalım. Vay be! Neredeyse oluyordu ha.
That dog will hunt.
This putt coming up is for birdie.
Neredeyse oluyordu. Bunu artık hesaplamaya gerek yok. Eksi birimizi aldık galiba.
And down it goes.
Bu 5 vuruşluk bir delikte aynı.
Let's head to the next.
Güzel. En azından 23.
Solid play finds that player moving up the leaderboard after that hole.
sırada değilizdir diye düşünüyorum. 9'a çıktık. 6'da Vincent Peck şu an iyi gidiyor gibi.
Ooh, we're at the par three here. I love these holes.
Luke coming off a birdie at the last hole. This player finally is making something happen.
Oo. Şimdi burada rüzgar var.
Looking forward to the next hole, but danger lurks if they're not careful.
Çok sağlam bir rüzgar var. Şöyle atacağım. Çok fazla da iterse dışarı da gidebilir. İleri de gidebilir. Şöyle bir deneyelim bakalım. Şahane bir vuruş.
Looks to be going with the 5 iron. That might be one club too many.
Hadi be. Ya lök diye girmez yani, zor. Olmayan şey değil tabii golfte ama oyunda bunu tutturmak zor.
Oh, well played.
Şimdi bir eksi bir daha almak için birdie.
Well, this would be a bonus. This is a very long putt.
Yalnız çok uzun bir mesafe. Eğim vesaire bunları çok iyi hesaplamak lazım. Şöyle bakayım. Yani sanki şu eğim de çok fazla yok gibi. Yani biraz daha sağ alırsam bence yavaş vurdum yalnız. O biraz sıkıntı olacak.
Looking really good.
İnanılmaz. İşte bu biraz yavaş vurduğunuzda o gitmesi gereken rotanın biraz soluna kayıyor ve
A bit long on that one. Oh, I don't mind this par putt.
maalesef
Not a bad line, this.
bir eksi birden olduk.
Solid par putt, that.
Evet. 4 delikte sadece bir eksi alabildim.
Trailing by a couple of strokes now.
Güzel. Yani eksi 5 aslında birincilik için yeter.
It's time to step onto the tee here at the fifth.
Herhalde oyunun PGA Tour seviyesinden önceki seviyelerde biraz daha işler kolay olabilir diye düşünüyorum. Bu arada her oynadığımızda ve her ortalamanın üstünde performansımızda XP alıyoruz. Bunlar level atlamamızı sağlıyor. Yine çok uzak bir delik. Ben demin bu sopayı arıyordum işte ya. 279 falan vuruyor bu galiba.
Looks like they put a good swing on that one. That should find the short stuff.
Gayet iyi. Gayet iyi. Hızlandıralım.
Second shot here on the fifth.
Şimdi ikinci vuruş bu ama biraz uzağa vuracağım çünkü hatta şöyle vuracağım. Çok güçlü bir rüzgar var. Bir de vurduktan sonra kamera da değiştirebiliyoruz. Şimdi onu deneyeceğim. Yani şöyle, hatta nerede o?
Opting for the hybrid, I think.
Buradan da izleyebiliyoruz.
Yeah, good safe shot, this one. That should find the surface.
Gerçekten iyi vuruşlar yapıyorum ya ama bilmiyorum, içeri denk getiremedik henüz.
Yeah, nicely played.
Yine uzak oldu.
18 feet to the cup.
Bir görev daha yaptım. Galiba bunların bir görevi vesaire olabilir mi diye bir... Evet, stroke limiti aşmadan 25 şey veriyor. Bunu altın diyeceğim artık. Sanırım böyle şey içi görevler de var. Maç içi diyeyim. Yalnız burada sağlam bir eğim var. Bunu bir deneyelim bakalım. Güzel hesapladık. Gayet de iyi vurduk. Nasıl ya?
Just didn't drop.
Nasıl yani? Sakin kal. Bir tekrar da izleyelim. Tekrar da izleyelim. Yani biraz hızlı vurduğum için belki de o şeye girmedi. Kıvrımı alıp içeri düşmedi.
The 7-footer right here.
Olacak iş değil ya. Evet, bu sefer de birazcık sağa bırakıyor. Biraz yavaş vurdum.
It's on a good line.
Evet, biraz yavaş, yani
Ooh. Putting for bogey.
biraz yavaş vurduğum için vurma vurma, sakin ol, sakin ol. O eksi 1'i kaybettik. Yani eksi 1 alacakken artı 1 yaptığımız için sıfırladık ve 25.
The leader now has a one-stroke advantage.
sıraya kadar düştük.
Here we find ourselves on the tee of a par 4.
Öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Yüzümde biraz kızgın bir ifade var. 6. delik. O nasıl bir rüzgar ya? Bu top şeye düşecek. Kuma düşecek neredeyse. Ben şöyle vurayım. Şahane bir vuruş. %100 güç. Perfect swing.
Well, this one looks to be heading down the runway.
Kuma gitmeden güzel. 307 yarda yolladık.
Second shot here on the 6th.
Yalnız çok uzak. Ben şöyle atacağım. Biraz da geriye vuruyorum ki şey olmasın diye. Çok da aşmayalım diye. Yalnız eğim de solaymış.
Chosen the pitching wedge here.
Lök.
Oh, look at this.
Lök.
Right down the throat.
Hadi be. Biraz sağa sekti sanki. Galiba.
Yep, that shot safely on the green. And this putt to move into the top 20.
Güzel. Şimdi bunu atarsam ilk 20'ye girebilirim diye bir yorumda bulundu. Güzel.
Tracking.
Güzel.
And with that putt, he's bounced back immediately from his previous drop shot.
Eksi 1'i kurtardık.
And that will take him to 1 under.
Kare artı 1. Daire eksi 1. Galiba çift daire falan var.
He's currently tied for 13th.
Onlar da şeyi ifade ediyor.
Gotta like it. Moving up the leaderboard.
Daha iyi, daha kötü dereceleri.
Never a bad thing.
Let's see what happens here on the 7th.
Güzel.
Bakalım. Sağa doğru bir rüzgar var. 9 mil. Azıcık da şöyle yapsam. Yani sanki şuraya çok da ileri vurursanız hani o ilk sekmeden sonra tabii zemine göre zemin sekme değerini değiştiriyor ama şu bir tık geriye alayım.
Opting for the 3-wood.
Yalnız biraz daha sola çekebilirdim. Çok sağa gitti ve sektiği için de alandan çıkabilir.
Hoping for a bounce here, preferably to the left.
Evet.
It's a little wayward.
Şimdi burada chip diye bir vuruş var.
Needed to take a little less club on that approach.
Splash, chip, normal. O dikebiliriz topu. Pitch, flop. Flop sanırım. Ha yok. Bizimki neydi? Chip. Aşağı doğru eğim biraz var. Şöyle bir vurursam sanki şey olur. Böyle bir çarp hafif de eğimle gider gibi duruyor. Bir deneyelim. Evet, biraz fazla oldu.
Big pass over coming up for this fella.
Evet, yine -1 alamayacağız ama bari zamanda şeyi tutturalım da. Eğim de var. Yani fena değil. Şöyle %33. Yavaş vurdum.
It's tracking.
Yavaş. Ya yok artık ama ya.
Ah, that's a shame.
Bu nedir ya?
Comes up shy.
Wow, shocking to say the least.
İnanılmaz bir şanssızlık. O -1'i yine kaybettik.
How do you miss that?
7. delik sonunda sıfırız.
And that's going to put him up to even par.
Yani şey alamadık.
This hole here is a par 4.
28. sıraya düştüm. 8. delikteyiz. 8. delikten sonra aradaki 10 deliği atlayacağım ve son delikte size göstereceğim. Çünkü bunun bu sakin ortamda aceleye getirmeden oynamak istiyorum. Son delikte neler yaptığımı skorda göreceksiniz. Bu deliği de size göstereyim. Şöyle bir 9 mil şeyimiz var. Şöyle vursa içeri düşer o. Çok iyi bir vuruş.
Absolutely tattooed that one.
Gayet iyi bir vuruş. Evet. Neredeyse ikinci kuma geliyormuş yalnız.
Second shot here on the 8th.
Şimdi şöyle azıcık çekeceğim. Bir görev daha yapmışım. Aslında rüzgar o kadar çok değil bu sefer. O yüzden biraz şöyle vurup hafif sola çevirip
Come on, get down.
galiba dışarı gidecek o. Yo, iyi. Tamam. Oo. Oo. Eğim bayağı yardım etti bu sefer. Oradaki eğimi biraz daha iyi gözlemlesem daha iyi
That's just inside the range.
He's already had a few birdies today.
olabilirdi. Şöyle bir -1 alayım ya.
Another opportunity for another one. Let's take a look.
Kesik öncesi. Şöyle vursak. Oo, sandığımdan çok daha fazla eğim varmış orada. Şöyle vursam.
Get in the hole.
Ya inanılmaz bir şanssızlıktır bu maçta.
Oh, gee, that line was looking good, wasn't it?
Bilmiyorum sonunda nasıl toparlayacağım ama.
This putt just 5 feet away from the hole.
Yani olmayınca olmuyor. Evet.
Well done.
-1 alırız dedik. Yine olmadı. Ben son deliğe geçiyorum. Bakalım maç ne hale gelmiş.
Trailing by 6 shots after that hole.
Şu anda sıfırdayız. Ve geldik 18.
And they'd be feeling buoyed with confidence after that birdie.
deliğe. -5 ile geldim buraya.
Here's a good chance to maintain the momentum.
Liderle aramda sanırım 3 ya da 4 vuruş var. Yani lider olmam zor ama iyi bir dereceyle şu an 4. sıradayım galiba. Şey yapabilirim. Güzel bir puan alabilirim diye düşünüyorum. Şöyle vuruşumuzu yapalım.
Good looking shot this.
Güzel. Burası bence 4 vuruş istiyor. 3'te yaparsın.
Coming off a hat-trick of birdies.
Aynen 4 istiyor. 3'te bitirirsem güzel bir derece yapabilirim.
That's great momentum.
Burada çok fazla sola eğim var. Umarım beni şu sağa doğru düşürür bu rüzgar. Birazcık düşük gibi rüzgar ama deneyelim bakalım.
Going with the pitching wedge here. Nice shot that.
Gayet iyi.
That should find the surface.
Bir eksi birim daha var bence.
And this putt is for a final score of 65.
Zaten burada eğim de yok.
Good stuff today, especially the short game has been really sharp today.
Çok az bir eğim var. Evet.
And that will do it. His work is done here.
Son 4 deliktir. -1 ile bitirerek -6'ya geldim.
Rich, not a bad week, but so close to the win.
Ve ikinci sıraya yerleştim.
Well, that just about concludes our coverage.
Evet. İki vuruşla kaçırmışım ki inanılmaz deliklerde -1'leri kaçırdım.
On behalf of Rich Beem, I'm Luke Helvey. Thanks for tuning in. We'll see you tomorrow.
Ama olsun, gayet iyi. Ülkemizi Amerikalıların domine ettiği bu ilk 5'te golfte gayet iyi temsil ettiğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi level'ları atladığınızda bir şapka kazandım. Gayet iyi. 250'de currency. Ve 6. level'a geldim. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi buradan göremiyorum herhalde ama şöyle bir ana menüye döndüğümüzde aldığım puanla beraber genel sıralamada 268 puanla 4. sıradayım. Bu toplam puan durumu olsa gerek diye düşünüyorum. Gerçi ben iki etkinlikte 268 yapmışım. Carter Casey bir etkinlikte 500'ü toplamış. Bütün şeylere katılabiliyor muyuz acaba? Herhalde katılabiliyoruz. Evet. Güzel. Böyle bir oyun. Sırada hangi etkinlik var bakalım. 1-2'yi bitirdik. Birincide 14. olmuştum -1 ile. İkincide -6 ile ikinci oldum. Gayet iyi. Bu şekilde gidersem bu hangi seri bilmiyorum. Bir, şu an seride şeyim. Bu sezonda hatta F1'e bastığımda Aa, şeyi de görebiliyor muyum? Hah, bu benim -9'da birinci olduğum Q School Final. Şu anki sezonum, yani kariyerimin ilk profesyonel sezonu ya da bu artık amatör mü bilmiyorum ama burada da ilerliyorum. Şimdi ana menüye dönüyorum ve eğer siz de golf seviyorsanız bu oyunu mutlaka alıp oynayın diyorum. Dediğim gibi online maçlara da girebiliyorsunuz. Direkt size eşleştiriyor birileriyle ki ilk girdiğim maçta bayağı kötüydü karşımdaki. Galiba yendim onu. Neyse, bu puanları da kendime yeni kıyafetler alarak harcarım diyorum ve oyunun linkini aşağıya bırakarak bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.